Böyle mi o çekiyor?
Aha. Elini çek arkasına. Bas düğmesine.
Hangi düğmeye basayım?
O, o kırmızıya basacağım. Ha, çalışıyor şu anda.
Çalışıyor, çekiyor ya.
Tamam, tut çocuğu.
Anlat burada hem sen de. Bak burada Hamza on aylık. on aylıkken televizyonda şey seyrediyor yani camış. Camış hello. Bunları ama kaybetme.
Ona hayır, buna hayır, bir şeye de evet de.
Bir yaşına ne zaman giriyor?
Hikaye var. Baba baba nasıl seyrediyor?
Bu mamasını da değiştireceğiz biz bunu, değil mi?
Ha?
Mamasını da değiştireceğiz biz bunu. Ha? Mama, maması bir yaşına geliyor ya.
Evet.
Kakaolu ne haber ya?
İyi.
Oo, gözlükler ne enteresan.
İç gösteren gözlük aldım.
Aa, niye?
Dolgularınızı merak ettim de. Hmm. Onlara bakacağım.
Oğlum ne seyrediyorsun sen ya?
O zaman iyi.
Şşt, paşam.
Hamza. Hamza.
Hamza. Hoş.
Hamza. Şşt. Hamza.
İş.
Lan.
Herif reklamcı olacak herhalde.
Baba. <laughs> Dur dur sallama öyle, beyni sallanıyormuş, öyle yapma. Hamza.
Kim diyor bunları ya?
Allah Allah öyledir sen <clears throat> beni başlatma elementine de sana daha.
Ya bu elementleri kim uyduruyor?
Her gün bir kase lif. Yüksek lifli yeni eti lif.
Hamza. Hamza.
Yersin, bütün gün rahat edersin.
Buraya bak lan.
Bak oğlum an- annen, elementçi annen ne diyor? <laughs> Aha. Versene oğlum çocuğun şeyini.
Buz gibi temizsin. Çok iyi geldi.
Versene.
Oley! Ben de bedava. Hemen alıp geliyorum.
He?
Oğlum versene. Şşt ver. Versene.
Allah sana. Al.
Tut. Tut oğlum.
Alırım bir bedava. Bu seferki kardeşime ama.
Allah'ım ya.
Yazıyorsa Max Twister'da almak için hemen fırla. Milyonlarca bedava Twister, Twister çubuklarında.
Bakayım. Aha.
Ne çok bedava çıkıyor.
Oğlum tut.
Ay ben resmen şok.
Tut.
Sakin ol.
Sen onun ağzının içine sokuyorsun onu, öyle tutmaz o.
Tutar.
<laughs>
Tutar oğlum.
Bu sorunlar geçici. Aşkın gelecek sana çok çekici.
Kapat onu. Kapat tamam, yeter fazla şey yap.
Hadi tamam. Tamam mı? Al. Kaydet. Bakayım.
Kırmızı, beyaz, başlıyor.
Bu patates ya. <laughs> Erkek mi ya erkek?
Yoğurtlu içeceklerle şampiyon belli.
Anasını küçük ayıka yemişsin lan sen.
Al, biriktir.
Hamsi yıkayım oldun yoksa sen? Hoş ne bu hamsi?
Çocuklar Sütaş Büyümix'le.
Yanım Erkan senin ateşin çok.
Sapasağlam kemikler için Sütaş Çiftliği'nden Büyümix.
Al oldu.
Bol bol kalsiyum, D vitamini ve en yüksek protein
Tamam hadi hadi kapa hadi hadi. Kalk da şu ilacı iç.
Ay.
Büyümix'te. Çocuklar iyilikle, sağlıkla büyüsün diye.
Allah.
Üstelik Büyümix şimdi daha büyük.
Ne yaptın oğlum? Hamza.
Hadi kapat tamam hadi.
Tam kapatıyordum.